Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Bugün evlerinize böyle bahar gibi konuk olmak istedim. Dilerim kabul edersiniz beni evlerinize. Efendim neden böyle bahar gibi oldum? Kafamda çiçekler, böyle ışıl ışılım, cıvıl cıvılım, gözlerimden şahane ışıklar çıkıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bugünkü konumuzun hıdrellez olmasını istedim. İster inanın, ister inanmayın ama yüzyıllardır Anadolu'da ve özellikle Balkan ülkelerinde hıdrellez gelenekleri hala tam hız olarak devam etmekte. İnsanlar, halklar yörelere göre, ülkelere göre ya da bulundukları şehirlere göre değişmekle birlikte bu gelenekler farklı farklı şeyler uyguluyorlar ama özünde hep aynı şey var. Özünde sevgi var, özünde güzellik var, özünde iyi insan olmak var ve sağlıklı olmak var elbette. Neden olmasın? Neden bizler de denemeyelim? Neden böyle şeylere inanmayalım? Güzel şeyler isteyelim, güzel şeyler gelsin hayatlarımıza. Sağlık dileyelim, sağlıklı olalım lütfen. O yüzden sizlerle hıdrellez ritüellerini paylaşmak istiyorum bugün. Hatta videonun sonunda belki eğer çok uzamazsa video, Hıdrellezle ilgili benim Hıdrellez'e inancımı anlattığım, neden inandığımı anlattığım bazı hikayelerim olacak. Onları da paylaşmak isterim sizlerle. Umarım video çok uzamaz bu nedenle. Evet, şimdi nasıl başlayalım? Dilerseniz ilk önce Hıdrellez'in nasıl ortaya çıktığıyla başlayalım. Bu inanışın ne şekilde olduğuyla biliyorsunuz Hıdrellez 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece yaşanıyor. 5 Mayıs'ta o bağlayan gecesinde Hıdır ve İlyas peygamberlerin bir araya geldiğini inanılan bir gün. Bunun nedeni de şöyle bir şey: zamanın hükümdarı Hıdır ve İlyas'ı ab-ı hayat, yani yaşam suyunu, ölümsüzlük suyunu bulmaları için görevlendiriyor. Yanlarında işte o dönemde yiyebilecekleri fazla taşıyabilecekleri yiyecek olmadığı için işte kuru balık falan gibi yiyecekler taşıyorlar. Bir yere geldiklerinde denizin suyu o kuru balığın üzerine sıçrıyor ve balık bir anda canlanıp denize atlıyor. Bunun üzerine aslında ab-ı hayatı bulmuş oluyorlar. O esnada da bir tane melek beliriyor ve bu melek diyor ki onlara: Hıdır sen bundan sonra sonsuza kadar yeryüzünde yaşayan insanlara, toprakta karada yaşayan insanlara yardıma ihtiyaçları olduğunda yardım edeceksin ve İlyas sen denizde sana yardıma ihtiyaç duyanlara yardımcı olacaksın diyor. Böylece Hıdır ve İlyas'ın yolları ayrılıyor. Sadece 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece Hıdır ve İlyas'ın o bir gece içinde bir araya geldiklerine inanılıyor. Böylelikle işte yeryüzünde o bereket, o enerji, o işte kıvılcım Şahane bir şekilde ortaya çıkıyor ve işte insanlar dileklerini diliyorlar, adaklar adıyorlar. Bununla ilgili olarak pek çok ama pek çok ritüel var. Çok değişik şekillerde uygulanıyor. Biraz sonra onlardan da sizlere ufak ufak bilebildiğim kadarıyla, bulabildiğim kadarıyla, bilgilere edinebildiğim kadarıyla sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben Hıdrellez'de ne yapıyorum? Şimdi bir kere bu videoyu şu sebeple sizle daha öncesinde paylaşıyorum. Hıdrellez evvelinde paylaşıyorum ki bu bazı şeylere ihtiyacımız olacak. Bunları öncesinde edinebilin diye. Bir kere yere değmemiş bir suya ihtiyacımız var. Yani herhangi bir bidon ya da işte durgun su anlamında kullandığımız o su değil. En azından çeşmeden akan suyu kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum gerekirse. Onun haricinde ama en doğru olanı aslında yağmur suyu biriktirmek. Ben yıl boyunca tüm yağmur sularını evimde olabildiğince çiçeklerimde kullanmak üzere biriktirmeye gayret ediyorum zaten. Şimdi çeşmeden birazcık su aldım. Birazcık da yağmur suyu karıştırdım bu suyun içerisine. Böylelikle böyle orta karar bir su olmuş oldu. Bu su elbette ki ab-ı hayat, yani ölümsüzlük suyunu aslında bizler için temsil ediyor. Onun haricinde bu suyun içerisine böyle çok güzel kokulu kokulu, mesela işte burada ne var? Hanım elleri var, yaseminler var. Misler gibi kokuyor. Kapağı açınca kokunun güzelliğini size anlatamam. Wisteria var. Mor salkım diye geçiyor adı. Onu da şöyle bırakıyorum. Şöyle gelincik buldum bu sabah. Bunları da buzdolabında soğukta sakladım. Şöyle bir tane begonya çiçeğim var. Böyle güzel güzel renkli çiçeklerle bu suyu ilk önce bu şekilde çiçeklerimizi içlerine atıyoruz. Çünkü sonrasında bununla ilgili bazı işlemlerimiz olacak. Bu arada şöyle bir şey de yapacağız elbette. Hıdrellez yumurtası diyorlar adına. Hıdrellez yumurtasını gıda boyasıyla boyayabilirsiniz ya da soğan kabuğunun içine koyup kaynatarak kırmızı bir yumurta elde edebilirsiniz. Evimde soğan kabuğu olmadığı için, gıda boyam da olmadığı için ben sizlere bunu şu anda beyaz yumurta olarak yapıyorum ama inanışa göre aslında kırmızı bir yumurta olması gerekiyor. Ama hiç önemli değil. Bu şekilde bile kaynatılsa bana göre önemli değil. Önemli olan gönlümüzden geçen şeyler. Bir tane yumurtayı kaynatıyorsunuz ya da evin içinde kaç kişi varsa, hane halkında kaç kişi yaşıyorsa o sayıda yumurtayı kaynatıyorsunuz ve onu da bu suyun içerisine koyuyorsunuz.
Yine böyle güzel kokulu olabilmesi için şöyle birazcık taze kekiğim olmadığı için kuru kekik kullanıyorum. Evet, şöyle kekikten de ektik. Yine içine aynı şekilde şöyle adaçayı dalı koyuyorum. Evet, şimdi bunu 5 Mayıs gecesi dışarıya koyacağız ama ondan önce size bahsetmek istediğim bir şey var. Bahar geliyor, işte Hıdrellez baharın müjdecisi. Bunun için ilk önce evlerimizde şöyle çok kapsamlı ve güzel bir aslında arındırma işleminden geçmemiz bizim için de çok keyifli olacaktır. Evimiz için de çok keyifli olacaktır. Bunun için ne yapmak gerekiyor? İlk önce evimizden atılması gereken eskimiş, püskümüş, kırık, çatlak bu gibi eşyaları evinizden uzaklaştırın lütfen. Evinizde o kırık çatlak enerjileri barındırmayınız. Hiç gerek yok. Bir anısı varsa bile o anı zaten sizin hem gönlünüzde hem beyninizde her zaman. O yüzden uzaklaştırın o çatlak ve kırık anıları evlerinizden. Böylelikle evinizi ilk önce eşyalardan bir arındırmaya başlayın. Onun arkasından evimizde güzel şöyle kapsamlı bahar temizliği dediğimiz bir temizlik yapmamız gerekiyor. Evimizin bütün işte kıyısını, köşesini, tozlarını işte alarak bütün eşyaları elimizden geçirerek şöyle evimizi tertemiz hale getirmemiz gerekiyor. Bu esnada da bütün camları açıp temiz havanın içeriye dolmasını sağlamalıyız. Bir taraftan yine aynı şekilde böyle bir adaçayı tütsüsü yapabilirsiniz temizlikten sonra. Temizlik bittikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Temizlikten sonra şöyle güzel bir banyo alıp tercihen beyaz kıyafetler giyersek böyle o baharın enerjisi, işte o sağlık enerjisi, mutluluk, huzur enerjisini üstümüze giymiş olacağız bu şekliyle de. Bu da başka bir keyif verici bir şey. Banyomuzu da yaptık, artık geceye hazırız bir şekilde. Şimdi bu suyumuzu da bu şekilde hazırlamış olduk. O gece, bütün bir gece boyunca bu suyun dışarıda ay ışığında bekletilmesi gerekiyor. Bir gece boyunca bu su beklemiş olacak. Dördü gecesi hazırlıyoruz bu suyu. Dördü gecesinde bu su işte bütün o ayın enerjisiyle, güzellikleriyle, o kokuları içine böyle bırakarak, salarak bir gece boyunca dışarıda duracak. Daha sonrasında Hıdrellez gecesi, yani 5'ini 6'ya bağlayan gece bu sudan 3 yudum içeceğiz. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? İşte bütün o güzellikleri, kokuları, renkleri hayatımıza çekmiş oluyoruz. O yumurtayı yiyoruz. İşte 3 yudum o sudan içiyoruz. Daha sonra o sudan böyle böyle yapıp şöyle şöyle yapıyoruz. Bütün cildimize sürüyoruz, ellerimize sürüyoruz. Güzellikler olsun diye.
Sağlık olsun diye aynı şekilde. Eskiler bunlarla, bu yaptıkları sularla hatta yıkanırlarmış. Böyle başlarından aşağıya bu suları dökerlermiş ki işte bütün vücutları o sağlıkla, işte enerjiyle, güzellikle dolsun diye. Başka neler yapılıyor? Başka başka gül ağacı biliyorsunuz Hıdrellez'in olmazsa olmaz bitkilerinden bir tanesi. Ben evimde gül ağacı bakmıyorum. Çünkü apartmanımın altında gül ağacı var. Yakınımda olduğu için de her sene Hıdrellez'de gül ağacının dibine dikiyorum dileklerimi. Ben kendi adıma yılda sadece bir tane dilek diliyorum. Elbette sağlık en başta gelen şey. Onun haricinde herhangi bir şeye ihtiyacım varsa, istediğim, dilediğim bir şey varsa onu yazıyorum. Böyle bir mektup yazıyorum ben Hızır'a ve onu gül ağacının altına dikiyorum. Kırmızı kese yine aynı şekilde olmazsa olmazlardan birisi. Kırmızı keseyi şöyle alıp içine şöyle yeni basım bir sürü paramız var biliyorsunuz. O yeni basım <laughs> paralardan buldum. Böyle neden onu da öyle yaptım? Çil çil altın gibi görünsünler diye. Şöyle o çil çil altınlar olsunlar diye niyet ederek evin bereketi adına, işte devamlılığı adına, ocağımızın hep tütmesi adına bunu da böyle bir keseye bağlıyoruz. Bu keseyi geceliğin saat 12'den sonra gül ağacının üzerine asıyoruz. Sonra sabahleyin gün doğmadan ya da gün doğarken bu keseyi o gül ağacından alıyoruz. Gül ağacının altına aynı zamanda isterseniz bazı inanışlarda işte dilek benim yaptığım gibi toprağın dibine gömülüyor. Bazı inanışlara göre gül ağacının altında insanlar işte orada taşlardan isteklerini yapıyorlar, ev yapıyorlar ya da işte çiziyorlar toprağa. Sabahleyin sabaha kadar olan rüzgarlarla o dileklerin böyle havada uçuşup Hızır ve İlyas'a gideceğine inanılıyor. İşte eğer çöpten ya da kibrit çöplerinden ev yaptıysanız, işte ne bileyim araba yaptıysanız, işte okul yaptıysanız, eğer bunlar da sabaha karşı eğer bozulmuşsa oraya birilerinin uğradığına ve dileklerin görüldüğüne inanıyor bazı insanlar da. Artık bilemiyorum neyin nasıl olduğunu gerçekten. Bir başka şey de şöyle kırmızı beyaz ipler alabilirsiniz. İki tane kırmızı beyaz yün yumağını şöyle çevirerek dolayabilirsiniz. Ya da böyle ince ince işte makara ipliklerinden kırmızı ve beyaz birkaç tane olmak kaydıyla böyle bir bileklik yapacağız bununla. Bu bilekliği de bileğimizde 7 gün boyunca bize yıl boyunca sağlık getirmesi için taşıyacağız. 7 gün olması gerekiyormuş. Böyle bir inanış var bununla ilgili olarak da. Söğüt dalı kullanıyorlar. Söğüt dalı Kapılarına asıyorlar. Söğüt dalı da evin işte bereketinin olacağına, o evde işte hiçbir sıkıntının olmayacağına, her şeyin güzelliklerle yaşanacağına dair bir inanışı simgeliyor bu şekliyle. Söğüt dalını da kapınıza asabilirsiniz. Aynı şekilde yine kapıya baklagiller olan yine bir kesenin içine değişik baklagillerden içine koyuyorlar. Bunun da yıl boyunca bereket getireceğine inanılıyor. Yine aynı şekilde mutfağınızda açık bırakarak bütün mutfak malzemelerinizi, yiyeceklerinizin kaplarını açık bırakarak onlara işte gece boyunca bereket gelmesini, bu enerjiyi sağlıyorsunuz. İşte evinizde pirinciniz, ununuz, ayçiçek yağınız hiç eksik olmuyor böylelikle. Bu şey de baklagiller de mesela bir dostum bana bu baklayı hediye etmişti. Okunmuş, üflenmiş diye vermişti. Yaklaşık sanıyorum 20 yıldır cüzdanımdan hiç çıkarmadım. Gerçekten de garip bir şekilde cüzdanım asla ama asla parasız kalmıyor. Tam son parayı harcıyorum, bir şekilde bir yerden mutlaka bir para geliyor ve giriyor. Az da olsa, çok da olsa asla ama asla parasız kalmıyor cüzdanım. Bununla da ilgili böyle çok tatlı bir inanışım var. Dediğim gibi bunlar elbette ki inanışlar. Bakalım başka neler var? Şimdi hatırlayamadıklarım var. Şöyle hemen yaşlı gözlüğümle <laughs> takıp geliyorum. Hıdrellez günlerinde bir gün öncesinde ve sonrasında tadilat ve kırma, dökme gibi işlemler yapmıyoruz evlerimizde. Sonra mutfak kaplarını, dolap ve çekmeceleri açık bırakıyoruz. İşte ona Hızır ve İlyas uğrasınlar evimizin o bereketine diye. Bazı inanışlarda yine bolluğun, bereketin artması için geceden hamur karıyorlar. Gece boyunca o mayalanırken evin o bereketinin arttığına inanılıyor. Ertesi günü de pişiriyorlar bu hamurları ve evlerinden 7 adım uzakta yiyorlar. Pişirdikleri işte artık her neyse. Isırgan otu var. Isırgan otu bulamadım yakınımda şu anda. Isırgan otunu da böyle ayaklara 3 defa vuruyorlarmış, ayakların topuklarına. İşte mümkünse çıplak ayağı ama öyle yapmayalım tabii biz isterseniz. Şöyle ayağımızda en azından çorap varken lütfen vuralım. 3 kere vurmak da o işlerinizin çok çabuk olacağına, hızınızın çok çabuk olacağına dair böyle bir inanış var. Evlerimizde 4 tane elementi bulundurmak, Yıl içerisinde çok önemli olarak kabul ediliyor. Hava, ateş, su ve toprak biliyorsunuz bu elementler. Hava zaten var. İşte suyu da zaten bir şekilde kullanıyoruz. Ateş için zaman zaman evlerimizde mum yakalım. O mumun verdiği o romantizm, o güzellikle evimizi böyle bir şenlendirelim, ruhumuzu bir şenlendirelim. Toprak zaten bana göre olmazsa olmazı bir evin. Mutlaka saksılarımızda yeşil bitkilerimizin olması gerekiyor. Bir evi bana göre en canlı kılan şey mobilyalar değil, içinde yaşayan canlılar çünkü. Ne kadar çok canlı varsa o evin içerisinde o ev o kadar fazla yaşıyor. Mobilya dediğiniz şeyler işte bugün alınıyor, yarın modası geçiyor, öteki gün kırılıyor, bozuluyor, dökülüyor. Bunların çok fazla bir önemi yok. Önemli olan evin içindeki o yaşayan enerji insana çok müthiş bir keyif veriyor. İpliği söyledim. Sonra sonra bakıyorum, bakıyorum. O kırmızı kesenin içerisine dilerseniz madeni para, isterseniz kağıt para da koyabilirsiniz. Yani 3 kere sallanmak gerekiyormuş mutluluk için. Şöyle 1, 2, 3 <laughs> diye elbette herkesin salıncağı veyahut da hamağı yok. Bunu bir tanıdığınızdan, sevdiğiniz birinden bir sandalyeye bile otursanız şöyle sizi 3 kere şöyle olduğunuz yerde sallamasını rica edin. Mutluluk için böyle yapıyorlarmış. Cüzdanınızı gece boyunca lütfen açık bırakınız. Yine aynı şekilde içindeki bolluğun, bereketin hiç bitmemesi için Hızır ve İlyas'ın cüzdanınıza uğraması, evinizdeki bolluğun artması için ya pencere önünde ya işte balkonunuzda bir yerde açık havada tutmanız gerekiyor. Bir gece boyunca cüzdanınızın da ağzı açık olacak. Aynı şekilde yiyeceklerinizde olduğu gibi öyle sabaha kadar bekleyecekler. Ertesi gün tekrar yerlerine girebilirler. Emin olun böyle hep içleri dolu dolu olacaktır. Çok güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Kapıya aynı zamanda söğüt dalının haricinde ısırgan otu ya da böyle yeşil dallar da asabilir misiniz? İşte evi kötülüklerden koruduğuna inanılıyormuş. Bir başka şey, bunu yeni öğrendim. O çok hoşuma gitti aslında. Çok güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Sol elinize, kalp çakranıza yakın olduğu için sol elinize birazcık şeker alıyorsunuz. Şeker de doğadaki en basit kristallerden bir tanesi. Dolayısıyla işte bütün negatif enerji ya da Pozitif enerjiyi çekiyor kendisine. Sol elinize biraz bir avuç şöyle şeker alıp onun içine istemediğiniz huylarınızı, hayatınızda istemediğiniz şeyleri, gitmesini istediğiniz hastalıklarınızı, kötülükleri, işte dedikoduları, pislikleri, şunları bunları, bunları üzerine söylüyorsunuz. Ondan sonra üzerinden suyu akıtarak muslukta o şeylerin, bütün o kötü enerjilerin gitmesini sağlıyorsunuz. Ne kadar güzel şeyler aslında. Çok keyifli bir şey çünkü simülize etmek, simülasyonunu sağlamak bizi daha fazla olaya yaklaştırıyor, daha fazla onunla bağlantı kurmamızı sağlıyor. Daha sonrasında tekrar yine aynı şekilde sol elinize birazcık daha şeker alıyorsunuz. Bu sefer de ona gelmesini istediğiniz, artmasını istediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Sağlık diyorsunuz, aşk diyorsunuz, kısmet diyorsunuz. Artık neyse ihtiyacınız olan şey, evinizde artmasını istediğiniz ya da olmadıysa yoksa gelmesini istediğiniz olan şeyler. Bu şekeri de daha sonra çayınızda ve kahvenizde kullanıyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Bu sefer de bütün o olumlu enerjiyi içinize almış oluyorsunuz. Böyle damarlarınızda o gezmeye başlıyor. Bunun da verdiği enerjinin çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Bunu yeni duymuştum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Hıdrellez'de yine böyle şeyler yapabiliriz. Anılarım kısmına gelelim dilerseniz. Hıdrellez'e neden bu kadar çok inanıyorumu ilk önce yaşadığım zamanlar 70'li yıllarda zannediyorum. O zamanlar ilkokul 3'teydim ve bir gün köpeğim çalındı. Köpeğim çalındığında hasta oldum, yataklara düştüm. Haftalarca okula falan gidemedim. O kadar ağır bir travma geçirdim çalınmasından dolayı. Böyle başımı yastıktan kaldırmazken çok ağır bir <laughs> depresyon halindeyken annem bana dedi ki kalk bugün hıdrellez gül ağacının altına dilek dile bakalım dedi. Ne dilemek istiyorsun dedi. Köpek istiyorum dedim. Gazetede bir köpek resmi bulduk. Hatta Zeki Müren'in kucağında böyle 6 tane köpek var. Öyle bir resim işte fuardan işte şey yapmış, almış, birisi fuara bağışlamış köpekleri. Fuarda da işte oradaki hayvanat bahçesinden Zeki Müren almış diye bir haber vardı. Hemen öyle o haberi kestim. Böyle işte çok aslında inanmadan ve mutsuz bir şekilde ateşliyim falan, yani öyle gayet keyifsiz bir durumdayken gittim gül ağacının dibine diktim bu dileğimi.
Bir hafta sonra babamdan bir telefon geldi. İş yerime gelir misin lütfen diye. Babamın iş yerine gittiğim zaman Zeki Müren'in kucağındaki köpeklerden bir tanesi yerde babamın kalemlerinden birisini kemiriyordu. O köpekle çok güzel, şahane bir dostluğum oldu seneler boyunca. Bana çok güzel kardeşlik yaptı, arkadaşlık yaptı, dostluk yaptı. Gerçekten hıdrellez konusu tabii bende böyle bir dınk etti onun üzerine. Arkasından her sene bir şey dilemeye başladım. Garip bir şekilde dilediğim her şey oluyordu. Ne dikiyorsam oluyordu. Sonraki yıllarda da artık o kadar böyle inanışım yükseldi ki nişanlıydım ama işte evlenmemizle ilgili bir sıkıntılı bir durum vardı. O çok başka bir şehirde yaşıyordu. Ben bambaşka bir şehirde yaşıyordum falan. Hani olamayacak bir durum söz konusuydu. O zamanın böyle tokat sigaralarının şeyleri, içindeki kağıtları altın sarısı rengindeydi. O altın sarısı kağıtları böyle kesip iki tane yüzük yapıp onları birbirlerine geçirdim. İsimlerimizi yazdım ve gül ağacının altına onu diktim. O sene evlendim. Daha sonrasında birkaç yıl sonrasıydı. İşte ev sahibi olmak istiyordum ama işte olamıyorduk falan. Derken hıdrellez zamanı yine gelince böyle bir dergide, o da garip bir şeydir. Yani hala aklımın almayacağı bir şeydir. Değişik bir şekilde bir fotoğraf gördüm. O fotoğrafı kestim. Fotoğrafın arka tarafında da hasbelkader tamamen istemim dışında bir tane yazlık resmi de vardı. Yani bir tarafında normal bir apartman dairesi resmi vardı. Bir tarafında da diğer tarafında da yazlık resmi vardı. Ve ben o fotoğrafı diktim. Aynı sene mucizevi bir şekilde ben hem ev hem yazlık sahibi oldum. <laughs> Yani böyle inanılmaz inanılmaz şeyler yaşadım bununla ilgili olarak. Bu yürekten istemekle ilgili bir şey belki, işte bilemiyorum ne olduğunu ama her zaman tek bir dilek diledim. Çünkü o zaman olacağına inandım. Çok fazla şey istemedim, beklemedim. Belki ondandır, bilmiyorum ne olduğunu. Her zaman en başta sağlık istiyorum. Sağlıksız hiçbir şey keyifli değil, hiçbir şey mutluluk vermiyor insana. Ne para ne pul, gözünüz hiçbir şey görmüyor sağlığınız olmadığında. Sağlık elbette olmazsa olmazımız ama onun haricinde ne para istedim ne de pul istedim. Hiç böyle dileklerim olmadı benim.
İnanışım bu şekilde, benim inanışım bu şekilde. Yine aynı şekilde ben her yıl tek bir dilek dilemekle devam edeceğim. O da olacak biliyorum. Çünkü ben gönülden istiyorum, temiz bir kalple istiyorum. Zaman da alsa bazen o sene olmasa da sonrasında mutlaka ama mutlaka gerçekleşiyor. Bir şekilde gerçekleşiyor. Bu dediğim gibi inançla ilgili bir şey. İster inanın ister inanmayın. Bu haftalık bizden Hıdrellez için, Hıdrellez ritüelleriyle ilgili bu kadar olsun. Önümüzdeki senenin Hıdrellez'inde bakalım kimler neler yapmış olacak, kimlerin hangi dilekleri gerçekleşmiş olacak. Aşağıda yine yorumlara yazarsınız. Diliyorum sağlıklı olursak yine sizlerle buluşacağız önümüzdeki Hıdrellez'de de. Şimdilik esen kalın. Evinize Hıdrellez'de bütün bolluk, bereket, sevgi, aşk, huzur, mutluluk bunlar böyle akarak, çağlayarak gelsin diye diliyorum hepiniz için. Sevgiyle ve mutlulukla kalın.